Git başımdan ya. Git başımdan kardeşim. Gitsene ya.
Hey, çekerim şapkanı.
Kurtulamayacağım ben senden ya.
Şapkanı çekerim ha.
Hadi hadi. Hadi git.
Şapkanı çekerim. Alırım şapkanı ha.
Tamam hadi.
Efe!
Ha?
Ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum ya, bu ara pek iyi değilim yani.
Bugün konumuz halüsinasyon. Gayipten sesler geliyor. Görmemem gereken şeyler görüyorum. Halüsinasyon nedir ben merak ediyorum. Halüsinasyon nedir?
Bu herkesin gördüğü bir şey olmalı. <laughs>
Olmayan şeyleri görmek değil mi?
Halüsinasyon, halüsinasyon. Tansu Çiller miydi söyleyemem bu halüsinasyonu?
Öyle mi?
Evet, değil mi?
Bilmiyorum.
İnsan sadece gözleriyle görmez Berkçim.
Evet.
Aynı zamanda beynimizle de görürüz. Hatta buna hayal gücü deriz. Halüsinasyonda işte senin duyularının aslında algılamadığı ama algıladığını zannettiği durumlarda gördüğün, duyduğun ya da kokusunu aldığın şekillerde karşına çıkabiliyor. Yani beynimiz zaman zaman var olmayan algılamalar yapıyor. Buna da halüsinasyon diyoruz.
Siz hiç oldu mu, başınıza geldi mi?
Evet, geldi. Masada tek başına oturuyorsunuzdur, karşınızda oturuyormuş gibi falan.
Bunlar oldu mu?
Halüsinasyon. Bir dakika, bir şey daha soracağım. <laughs> Pardon. Dalga geçilen videolardan değil değil mi? Bu sürekli atıyorsunuz internete falan.
Hayır yani dalga geçilecek bir şey değil. Halüsinasyon ciddi bir konudur.
Sadece görme değil, tüm duyularımız halüsinasyon kurbanı olabilir. Dünyada halüsinasyon gören hastaların %70'i bunu saklıyor.
Görmedim diyor yani.
Bunu itiraf edemiyorlar yani. Evet. Ne kendilerine ne çevresine. Bir delirme emaresi falan olarak biliniyor ya.
Normal mi abi halüsinasyon?
Hayır, gayet normal bir şey. Sen de mesela zaman zaman evde yalnızsın ve bir ses duyduğunu düşünüp kalkıyorsun ya. İşte bu da bir halüsinasyon aslında. Bir tıkırtı gelir, bir şey olur.
Peki bu yani tam olarak ne? Yani beyniniz bize bir oyun mu oynuyor yoksa şimdi derler ya şimdi <laughs> üç harfle adını anmayalım. Hani öyle şeyler mi var?
Beynin sana oyun oynuyor dediğin gibi.
Denizcisin.
Aha, denizciyim. İçeriz uyuruz biz. <laughs> Hayal kurma var sadece bizde.
Ne hayal kuruyorsun deniz ortasında
Bakılıyor mu sadece? Yani denizdesin, 45 günlük seferdesin. Hiç Karaya yani başka karayı bir de.
karayı başka bir şey.
Anamı sikeyim.
Mesela bunun çok çeşidi var. Charles Bonnet sendromu diye bir şey var. Daha çok yaşlı hastalarda çıkıyor. Görme bozukluğunda, işte işitme kaybında vesaire durumlarında ortaya çıkıyor. Sebebi şu, senin görme yetin azaldıkça beynin bunu tamamlamak adına sana var olmayan Bir şeyler üretiyor.
bir şeyler üretiyor.
Halüsinasyon bir film gibi önünden akıyor. Etkileşim yok.
Yani gidip dokunamam.
Ya da sana bir şeyler söylemiyor.
Bir keresinde uyandığımda yatağımın başında bir siyah kedi görmüştüm. Hani çığlık atıp kalktığımda hiçbir şey yok.
Ben lohusalık dönemimde uykusuzlukta ortamızda yatıyor, onu ezdiğimizi falan görüyordum böyle.
Ya ama buna insanın hayali mesela. Daha özel bir hayaliniz yok mu?
Bak güzel hayalım ne alım oğlum? Referandumda ne derim? Evet derim. Şey ne diyeceğim?
Ha?
Evet derim, evet.
Nerede?
Referandum.
Referandumda.
Ha, tamam.
Tamam mı, onu derim ben.
<laughs> Eyvallah.
Evet.
Bir sendrom daha söyleyeyim. Wonderland sendromu diye geçer. Alice in Wonderland'den gelir. Etrafındaki objeleri çok büyük görürsün.
Allah Allah.
Evet.
Neyi mesela? Evdeki patatesi mi büyük görüyorum? Neyi?
Karşında dev gibi bir patates, ağaçlar kocaman.
<laughs> Kocaman bir soğan.
Evin kapısını tutacaksın, tutamıyorsun. Dev gibi böyle yetişemiyorsun falan. öyle şeyler.
Bu ne zaman oluyor abi? Gündüz?
Gündüz kuşağında. Gündüz gece fark etmez abi. Bu daha psikolojik işte bir halüsinasyon.
Sabah kalktın, odada bir at var. Ne yaparsın?
<laughs> Binerim.
<laughs> Nasıl binersin? Odada at var.
Psikiyatriste falan giderim herhalde. Çıldırırım herhalde ya.
Çok alkol aldıktan sonra metroya indim. Metroda tek yön vardır ama ben karşıdan da bir trenin gelip onların karşılaşacağını gördüm.
Alkolden mi oldu?
Alkolden oldu, evet.
Alkolden ona eminsin ya.
Ya sor, bir şey kullanmıyorum. Kuzenim burada, aynı evde kaldığım, kaç senedir yaşadım.
Bir de psikotik dediğimiz halüsinasyonlar var ki onlar da en tehlikelileri çünkü etkileşim var gördüğümüz şeyle. Sana komutlar verebilir, seni taciz edebilir gördüğün halüsinasyon. Ben mesela o gruptayım yani. Şimdi söyleyeyim sana, itiraf edeyim, ben az önce seninle konuşuyordum burada, anladın mı? Psikotik halüsinasyonlar şizofreniyle bağlantılı.
Hocam uyuşturuculara bağlı, haluya bağladım falan.
Onlar da psikotik sınıfa giriyor.
Ya biz onu içiyoruz. Tabii ki içmiyoruz da. Psikotik halüsinasyona mı zorluyor?
Zorluyor. Aynı zamanda senin mesela görsel de bir bozukluğun başlıyor. Yani halüsinatif malzemelerde öyle oluyor. Ve o yüzden yine beynin hani Charles Bonnet sendromundaki gibi eksikleri tamamlamaya çalışıyor. Mesela yatıyorsun, saat aklına geliyor. Bir bakıyorsun tavanda saat var. Hani
<laughs> Ne kadar da bilir kişi gibi yakına anlattın bu olayları.
Bu alana epey hakimim.
Odanın içinde at var.
Abi kapıyı falan kapatırım herhalde en yakındaki.
Odanın içinde at oğlum. Odanın içinde. <laughs>
Kaçtıktan sonra arkadaşlarımdan yardım isterim. Beyler gelin, mevzu var falan.
Ne mevzu var?
At var odada, bir çıkaralım falan bir şekilde.
Birini ararız. İtfaiye ekibini falan aramamız gerekmiyor mu böyle durumlarda? Evet.
Evet. <laughs> Kamu spotu. Taktınız işte ne bileyim.
Çok aptal
aslan var. Çok aptal bir insan.
<laughs>
Evet. Alerji yapıyor.
Oo. Aptal bir erkek olmaz mı yani?
Aa.
Taş gibi herif. Yunan heykeli gibi. Ama aptal. İsmin neydi?
Aleyna.
Aleyna diyor ama taş gibi herif yani.
Aa, asla. İmkan yok.
Ama çok çirkin.
Çok çirkin ama çok zeki.
Aşkım diyor işte buzullar %7 erimiş biliyor musun? Çok zeki. Onu ne yapacaksın?
O zaman olur.
Sen sapyoseksüelsin galiba.
Evet, kesinlikle sapyoseksüelim.
Mesela görme ve işitme engelli insanların %10'u Halüsinasyon görüyor kesin. Ve bunların sadece %1'i bunu itiraf edebiliyor. Bir vaka var mesela, okudum. Huzur evinde kalan bir teyze başlıyor halüsinasyonla. Halisler başlıyor yani.
Evet.
Kadın diyor ki sürekli merdivenden inen insanlar görüyorum diyor. <laughs> Tamam mı? Tek katlı bir yer burası. Merdiven bile yok yani. Ama doktor çağrılıyor ve olay çözülüyor yani. Adam diyor ki sen diyor delirmedin. Gerçekten de diyor normalsin. Bu diyor bir sendrom. Senin işte görsel kaybın, işitsel kaybın olduğu için beynin sana bunları yapıyor diyor. Kadın mesela çok rahatlıyor. Hani gerçekten delirmediğini seviniyor.
Seviniyor.
Evet.
Tam olarak.
Sizce halüsinasyon nedir?
Bu soruları ben soruyorum. <laughs> Olur da birimiz halüsinasyon görürsek ne yapalım? Yani sakin olacağız.
Sakin olacağız. Zaten ya şöyle de bir şey var ama bazı vakalarda kişi halüsinasyon gördüğünü bilmiyor.
Şimdi onu da sakin olup ben halüsinasyon görüyorum diyebilmeli.
Diyebilmeli. Bu da büyük bir erdemdir yani.
Sakinleşiyoruz. Bir doktora mı görünüyoruz?
Bir doktora görünmek en akıllıcası yani hani.
Karış karış İstanbul'dan herkese merhaba. Bir seda, bir ses olmak istiyorsanız Karış Karış İstanbul size geldi. Bize bir şarkı söyler misin?
Şarkı mı?
Biz abi Sokağın Sesi adlı yarışmadan geliyoruz da sesin güzelse senden bir kuple bir şey alabiliriz. Şarkı var mı o zaman, şöyle bir şenlenelim.
Ey çeşmi cihan.
Onu bir görseniz tanırsınız, o bir deniz yanılırsınız. O benim güneş sistemim.
Güzel güzel şarkıymış.
Öyle.
Gelsin.
Allah.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Daha bölüme başlamadan önce bir halüsinasyon gördüm. Sen buradan beni darlıyordun.
Olur.
Şimdi de mesela gözüme şey çarpıyor böyle, like butonu görüyorum şuralarda bir yerde mesela. Sen görmüyor musun ya onu?
Ben mesela şey görüyorum. <laughs> Abone ol butonu görüyorum. Çok ileri boyutta olanlar paylaş da görür mesela.
Görebilir, evet.
Aman dikkat ya, aman dikkat.
Evet. Paylaş butonunu da mesela görürseniz doktora görünün derim ben.